Trafik kazalarında ilk yardım çok dikkat edilmesi ve özen gösterilmesi gereken bir durumdur. Çünkü kurtarıcı öncelikle kendisinin, sonra olay yerinin ve yaralının güvenliğini sağlamak zorundadır. Öncelikle hızlıca ve mutlaka her noktadan görülebilecek şekilde üçgen reflektör konmalı, trafik akışı durdurulmalıdır. Kazaya uğrayan araç halen çalışıyorsa kontağı kapatılmalıdır. Olay yerinde sigara ve benzeri yanıcı, yakıcı maddelerin tüketilmemesi sağlanmalıdır. Olay yeri hızla incelenmeli, yerde, araç dışında yatan ağır, yaralı, bilinci kapalı hasta olup olmadığı kontrol edilmelidir. Bağıran, yardım isteyen hastalar nefes alabiliyordur. Esas problemi olan bu gücünü kendinde bulamayan hastalardır. Herhangi bir yaralıyla karşılaştığımızda önerilen hastanın hareket ettirilmemesidir. Araç içinden yaralı sadece patlama riski gibi hayati tehdit eden bir durum söz konusuysa çıkarılmalıdır. Olay yeri güvenliği sağlandıktan sonra yüz on iki acil yardım numarası aranmalıdır. Olayın yeri ve adresi, olayın tanımı, yaralı sayısı, yaralıların durumu sakin bir şekilde kısa ve net bilgilerle aktarılmalıdır. Ambulans olay yerine gelene kadar yaralıda gördüğünüz bir kanama varsa kanayan yere direkt baskı ile kanamayı durdurmaya çalışın. Örtü, battaniye ve benzeri malzemelerle hastayı sıcak tutun. Yaralının herhangi bir şey yiyip içmesine izin vermeyin. Yaralılarla sürekli konuşun. Çevrenizde başka insanlar varsa yaralıları gözlemleme görevini onlara da verin. Ambulans gelene kadar yaralıların yanında kalın. Ambulans geldiğinde sağlık görevlilerine neler yaptığınızı anlatın.